Günaydın, BIST 100 endeksi dünkü işlemlerde 9811, 9944 bandında harekette günü 9916 puandan tamamladı. İşlem hacmi 108,2 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Endekse puan bazlı en çok katkıyı Aselsan, Türk Hava Yolları, Bimaş sağlarken Tüpraş, İş CTR ve Koç Holding endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST 100 endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste kapanışa doğru etkili olan seyir ile 9900'ün üzerinde yükseliş hız kazandı. Yukarı yönde 9950, 10.000 direnç bölgesi takip edilecek olup genel olarak endekste gözlenen 9700-9900 aralığındaki sıkışık seyrin geçilebilmesi için 9900 üzerinde kapanışların alınması önem arz ediyor. Olası geri çekilmelerde ise 9850 ve 9770 destek olarak takip edilecek olup, bu bölge aşağısında satış baskısında artış gözlenebilir. Küresel piyasaların gündemi Amerika Birleşik Devletleri ve Rus yetkililerinin Suudi Arabistan'da gerçekleştirdiği görüşmeydi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, tarafların savaşı mümkün olan en kısa sürede sona erdirmek için çalışmaya başlamak üzere üst düzey ekipler atama konusunda anlaştığını açıkladı. Taraflar ayrıca, iki ülke arasındaki bozulan diplomatik ve ekonomik ilişkilerin yeniden tesis edilmesi için de görüş alışverişinde bulundu. Toplantının gündeminde, Putin ve Trump arasında bir zirve organize edilmesi de yer aldı. Euro bölgesinde dün Rusya-Ukrayna arasında barış beklentileri ile yükseliş devam etti. Ayrıca Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri görüşmelerinde bulunmayan Avrupalı liderlerin düzenlediği toplantıda savunma harcamalarının artırılmasına yönelik yapılan açıklamalarla savunma hisseleri pozitif fiyatlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile Ankara'da görüştü. Erdoğan, Rusya-Ukrayna savaşı konusunda Donald Trump'ın politikalarıyla Türkiye'nin politikalarının örtüştüğünü söylerken, Zelenski de, müzakere masasında Türkiye'nin de olması gerektiğini belirtti. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanakları, Euro bölgesinde cari hesap, İngiltere'de tüfe, yurt içinde kısa vadeli dış borç istatistikleri takip edilecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün Ocak ayında yapılan Fed toplantısının tutanakları piyasalara yön verebilir. Tutanaklarda Fed'in yıl içerisinde faiz indirimini ne zaman yapabileceği ile ilgili ipuçları aranacak. Fed üyeleri yaptıkları açıklamalarda ekonominin iyi bir konumda olduğunu söylüyorlar. Piyasalarda genel görüş, Trump tarifelerinin etkileri anlaşılmadan yeni bir indirim yapılmayacağı yönünde bulunuyor. Takip listemizde yer verdiğimiz hisseler, Anadolu Grubu Holding, Aselsan, Garanti, Kardemir'de ve Türk Hava Yolları. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.